Merhaba sevgili hanımlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere çok güzel, çok narin, çok gösterişli bir model anlatacağım. Onlarda kullanacağım ip tonlarım ise 7150, 261, yeşil tonum ise 268. Her modele yakışan yeşil tonum ile. Şimdi ben bunları hemen kenara alıyorum bayanlar. Daha önceden alt zürafamı çekmiştim. Hemen buraya bir tane küçük gözleme yapıyorum. İçine tekrar dönüyorum. Ara yolu ile başlayalım. Buraya 3 tane pırpır yapalım bayanlar. 3 tane yaptım. Tekrar bir tane pırpırımın içine geçiş yapıyorum. Hemen bunun içine tekrar küçük bir tane yapıyorum. Sonra diğer orta gözlememe geliyorum. Çok küçük olmuş bayanlar bu da. Tekrar ipimi başa alıyorum. Hemen buraya yine bir tane küçük yine pırpır yapıyorum. Son gözlememe tekrar batıyorum.
Evet. İpimi tekrar yine başa alıyorum. Hemen iki gözleme bırakıp ya da bir gözleme bırakalım zürafa. İpimi aşağıya alıyorum. Bu şekilde ara yolum devam edeceğim. Hemen bir tane daha yapalım. Yine tekrar içine dönüyorum. Yine buraya 3 tane pırpır yapıyorum bay hanımlar. Yine küçük yaptım kızlar. Biraz zor geçiyor. Yine tekrar baştaki gözlememe batıp kenarına küçük küçük pırpırlar yapıp Allah'tan iğnemin ucu biraz küt de parmaklarıma delmiyor.
Evet. Yine hemen bir tane gözüme atlayıp diğer ikinciye geçiyorum. Biraz bol oldu gibi. Neyse, düğüm oldu buraya hanımlar. Şimdi ben bunu 5'e tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet kızlar, ben şimdi bu niye çok parlamış bayanlar. Evet. Bu şekilde ara yolumu tamamladım. 5 tane. Hemen motifimi koyacağım yerin, yani modelimi koyacağım yerin arasını 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zürafa geçtim. 4 tanesinde hemen başa alıyorum ipimi. Buraya 4, 3, 2 ile bitireceğim. Tekrar yine ipimi başa alıyorum. Bugün bir parlama var. Niye anlamadım. Buraya büyük bir, fazla da büyük değil, kafes yapıyorum. Hemen onun içine dönüyorum bayanlar. Bunun içine iki tane pırpır yapıyorum. 1, 2. Hemen tekrar başa dönüyorum. Yine aynı işlemi üstüne devam ediyorum. 2, bir tane daha yapıyorum.
3. İpimi başa alıyorum. Tekrar hiç bir tane buraya küçük gözleme yaptım. Bu şekilde. İpimi kesmeden buradan aşağı iniyorum bayanlar. Evet. Videom uzamasın. Hemen yine aynı işlemi yan tarafına yapacağım. Böyle göstereyim. Yine iki gözleme. Yine aynı bunu 3 sıra çıkacağım. Ben tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet kızlar. Ben iki tane dalımı yaptım. Dal diye hitap edeyim artık ben buna. İki dalımı yaptım buraya yan yana. Hemen renkli ipimi alıyorum. Açık 261 numaralı mavi ipim. Hemen buraya gözlemenin içine sıkı bir düğüm atıyorum. Yandaki ipimi, fazlalığımı alayım bayanlar. Evet. Buraya iki gözleme ile başlıyorum. 2. Hemen ipimi başına alıyorum. Buradan baştan ve sondan artırarak sayımı 5'e çıkarıyorum hanımlar. Tekrar sondaki gözlememe batıyorum ki sayım burada 3 olsun. Yine ipimi başa alıyorum. Bu tarafa meyil veriyorum ki düğümümü bu tarafa da çektiğimizde aynı işlem olsun, düzgün dursun diye.
Evet. Burada sayım 5 oldu hanımlar. Tekrar ipimi başa alıyorum. Eksiltme işlemine geçiyoruz. 5, 4, 3, 2, 1 diye keseceğiz. Yalnız burada hemen yine yaprağımdaki küçük tırtırlar gibi yaprağımın üst kısmına da yapacağım. Ben bazı yerlerde tek düğüm, bazı yerlerde ise çift düğüm olarak çalışıyorum. Eliniz neye yatkın olursa, modeliniz nasıl düzgün duruyorsa o şekilde yapabilirsiniz hanımlar. Evet, tekrar ipimi başa aldım. İpinizin burayı gergin tutun ki bu yanlarda potluk olmasın kızlar. Hemen yine buraya küçük bir tane daha pırpır yapıyorum.
Evet. Bu şekilde yaprağımız oldu. Ben ipimi burada kesmiyorum hanımlar. Aşağıya doğru iniyorum. Üstte bir düğüm şekli olmasın, ip görüntüsü olmasın kestiğimiz yere. Hemen buradan aşağıya sıkı bir şekilde her gözlemenin içine batarak aşağıya iniyorum. Evet, aşağıya kadar ben indim. Hemen kızlar bunun yanına bu renkten yine aynı bir tane daha yapıyorum ben. Videom fazla uzamasın, yapıp geleceğim. Yanına aynı mavi rengimi, tonumu kullanacağım. İki tane olacak burası. Hemen yapıp geliyorum ben hanımlar. Evet kızlar, ben iki tane yaptım. Geldim. Hemen bunun üzerine yandaki yaptığım yeşil yaprağım gibi bunları buraya birleştireceğim. Çift düğüm ile sabitliyorum. Evet, buradaki ipimi aldım. Hemen bunun üzerine başa ipimi geri alıyorum. Hemen buraya iki gözleme yapıyorum. 1 ve 2. Tekrar ipimi başa alıyorum. Burada yanlardan artırarak sayımı 3'e çıkıyorum hanımlar.
3'e çıktıktan sonra tekrar ben bunu 2'de keseceğim. 3, 2, 1. Hemen yanına yine bunun küçük pırpırlar yapıyorum. Biraz cilveleştirelim hanımlar yapraklarımızı. Evet. Burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde hanımlar. Hemen ben yanına bunun koyu renkli yaprağını yapıp geliyorum. Videom fazla uzamasın bayanlar. Evet kızlar, ben yan tarafını da tamamladım. Geldim. Hemen bunların üzerine küçük birer tane 2 1 yapıp kesiyorum. Bunu sizinle birlikte yapayım. Evet, hemen bir atlayıp diğer yan tarafına geçiyorum. Bu aradaki iplerimi keseceğim hanımlar.
Evet. Hemen bunları alayım. Evet, hemen yaklaştıralım. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Çok gösterişli, çok şahane bir model. Yapmanızı tavsiye ederim. Ütülemesi de kolaydır. 3 boyutludan daha güzel ve şıktır. Yapacak arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Güldenin Hobileri 38 YouTube kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Yandaki zili de aktif hale getirirseniz videolarımdan haberdar olacaksınızdır. Instagram adresimle aynıdır YouTube'um. Profil isimdeki çiçeğim de aynıdır hanımlar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.